Jurox.
Böyle yazılmadı ya da ben öyle kandım.
Ne
Şimdi tek başımayken
Kimin öyküsü bu?
Ya mesela bu amına koyduğumun Jurox'unun artık ben vallahi diyorum ya. Bu adamın artık şarkı çıkarması lazım ya. Bu adam Junior Rayman diyorum size ya. Bak harbi diyorum ya. Baba Jurox şarkı çıkaracak. Klipte kim oynayacak? Ben amına koyayım. Jurox'a çekeceğimiz klipte bak Derdim Olsun klibine benzeyecek bir tane. Öyle baş öyle öyle başlayacak bu. Harbi diyorum ya. Bu ne lan? Aga.
Abilere selam, tartışmaya devam.
Hi, today we will learn how to kiss. So, first step, get a partner.
Orospu Ali.
Ananın amını kullanıyorum, o yüzden gözlerim öyle.
Endüstri meslek.
Aman oğlu delali ale.
Aha. Aha. Uh-oh. Olay çıkacak. <laughs> Hem de benim aracılığımla.
والله شكلي هباتك يا قلبي لك يخرب بيتك انا
Vallahi çektik makkala gattik, koli koli gattik, mendekole gattik.
Peşimdeler beni izliyorlar, her fırsatta şehri yokluyorlar. Kesilmiş cezam, yakılmış infazım, kime sorsam adımı söylüyorlar. Biri iş vermiş, kimi fişlenmiş, herkes aklını almış bu işten. İçine düştüğün her yolu denedik, sonunda hepsinin sonu.
Beni sik. Bir siksenize yani.
Aa, vur götüme vur, götüme vur, götüme vur, götüme vur. Götüme vur, götüme.
Tuğkan abi benim de boynuma dolamıştı ya, hatırlıyorsunuz mu onu?
Güzel. Amına koyayım, ağır top burada oğlum, ağır top burada amına koyayım.
Fazla yakışıklı olduğu için
Biz yayınlarda ne yapıyoruz amına koyayım, yemin ediyorum.
Suudi Arabistan'dan sınır dışı edildi. Doğru duydunuz. Borkan Algala Birleşik Arap Emirlikleri'nden Suudi Arabistan'a iki bin on üçte yerleşmişti. Ancak yakışıklılığıyla kadınları baştan çıkarabileceği düşünüldüğü için polislerce ülkesine geri gönderildi.
Bana bir daha
Daha dayanamam buna dayan.
Benden beter tipi var, türlü türlü huyu var. Kim sana bu kadar çirkin ol dedi? Bu giyimin günahı vebali senin. Gözlerim olayın farkına vardı.
In twenty seventy-seven, they voted my city the worst place to live in America. Main issues, sky-high rate of violence, and more people living below the poverty line than anywhere else.
Lan
Devam et.
Patatesim. Ah senin kadar güzel bir patates görmedim ben. Seni yemeye kıyamam.
Ah patatesim ah. Senin gibi güzel patates kovmadım ben. Seni yemeye kıyamam.
Thought I could fly, so I stepped off the golden. Nobody cried. Nobody even noticed. I saw them standing
Ya bu amına koyayım yine ağlıyor bu.
right there. Kinda thought they might care.
Söyledim, Mustafa Baba'ya da söyleyeceğiz. Zahid Baba'ya da söyleyecek. Dişi varken, mali varken, canı sağken ye babo ye, cız yap baba cız.
Ne oluyor lan?
Very very good. Oh my God. Akıllı olun, ciğerimi yiyin baba. Bırakın gelsinler.
Bu nasıl? Bunu ben de yapacağım bak, durun siz.
Merhaba. Hadi sen şimdi saklan. Ben seni bulayım.
Merhaba. Merhaba. Oğlum bizim ananı. Saklanın amına koyayım.
He.
Tövbe tövbe kanka, bir şey var mı?
Derdin ne çocuğum?
Allah Allah.
Birinci sınıfta olmak için fazla zekiyim. Üçüncü sınıfta olmam gerekiyor.
Yürü müdüre gidelim.
Tamam hocam. Bu soruları bilirsen üçüncü sınıftasın. Anlaştık müdür. Beş kere beş, yirmi beş. Altı kere yedi, kırk iki.
Peki ineklerde dört, bende iki tane olan şey ne?
Bacak.
Senin pantolonunda olup benim pantolonumda olmayan şey ne?
Cep.
S ile başlayıp K ile biten üç harfli bir kelime.
Sek. Hocam bunu üçe değil beşinci sınıfa koyalım. Sorduğunuz soruları ben yanlış cevapladım.
Aa!
Vay kanka.
Öyle olmadı Mert. Bir daha gelin porno koy amına koyayım, burada izleyelim birlikte.
Ne haber?
Gelen de V P N atsın öyle gelsin amına koyayım.
Beklemiyordun değil mi?
Ali Mert uyuyor bak. Tamam tamam hadi Ali tamam tamam Ali. Dayanamıyorum amına koyayım ya.
Ah sen ne güzel, ne güzel gülüyorsun. Kız sen ne güzel, ne güzel bakıyorsun.
Acaba bu nasıl biri çıkacak?
Evrim. Ya.
Severiz.
Uyuma kalk, işine bak. Kanını canını dişine tak hadi. Fişini tak hadi, işini yap. Bir şınav atalım bir de pull up. Tanıma duranı ve de
Umarım eğlence anlayışı çok farklı değildir.
Aa, vur götüme vur götüme vur götüme vur götüme vur götüme vur götüme.
Anlasın ya beni. Beyninin sol tarafını kullanıyor mu acaba?
Yani insanlar değil. Bilmeyin baba ya vallahi. Oh.
Mesut gel bakayım oğlum buraya, yeniliyoruz, maçı çevirmemiz lazım. Hocam iş kardeş ne diyorsunuz, ben şunu Almanya'da tatil yapıyorum. E sen Almanya'daysan bu kim o zaman?
Bakın ulan! Kulağınızı keser kül tabağı yaparım ulan! Buna bakın! Kulağınızı keser kül tabağı yaparım ulan!
Ben bunların ta anasını avradını sülalesini sikeyim.
Ya ne oldu?
Lan amına kodumun çocuklara. Lan sizin Allah'tan korkunuz yok mu lan? Amına kodumun köpekleri.
Sen gidince bak neler oldu. Kalbimin gönlü yandı tutuştu. Sen gidince bak neler oldu. Kalbimin gönlü yandı tutuştu. Şu dünyanın haline bak. Benim sevdiğim neden yok oldu? Hop diri lay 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 lo. Hop diri lay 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 lo.
Hissediyor musun? Düetçiler mi geleceklermiş?
<laughs> Hissediyorum. Düetçiler mi geleceklermiş?
Bakar mısınız?
Buyurun. Bize yok, bize yapma yok mu? Var mı?
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Var.
Nedir peki?
Birbirimize yeri geldi götten verdik.
Ya. Oğlum lan!
Aa.
Çünkü ben bir amcayım. Amcayım ben bir amcı.
<laughs>
Saç kavurma yemişiz, leziz. Saç kavurma yemişiz, leziz. Eve gelmişim, şaşırmışım. Eve gelmişim, şaşırmışım.
Leziz.
Saç kavurmamızı yemişiz, lezizdir.
Leziz. Hop gör. <laughs> Bu benim kaydedilenlerimde vardı ya.
Ananı sikeyim.
<laughs> Ya bu bu amına koydum, biz yayın açtık de bu manyak ne yapıyor amına koyayım yayında ya? <laughs>
Kayra neredesin? Bir milyar dolar kazanacağız. Kanka nerede bizim bir milyar dolarımızı koyayım? <laughs> Yalan mıydı her şey? Ben gitti ya. Ananı sikeyim.
Siz yapıyorsunuz TikTok. Görünürde bir bok yok. Biz yapınca insanlar şok.
Abinin bu arada tarzı bayağı iyi lan.
Taklidimizi yapanlar.
Bak.
Abi rüyamda orospu çocuğunun önde gideniydim. Sen de yanımda bayrak sallıyordun. Tersi çıkarmış. Tersi çıkarmış.
Ne? Yani sen orospu çocuğu olacaksın ama bayrak sallayacaksın.
Lan!
Gel lan buraya.
Hayırlı cumalar aşkım.
Siktir.
Ya ne oldu?
Yattım lan.
Mami! <laughs> Ali ile dalga geçtikten sonra bir kadar diyeceğim. <laughs> Ya hayır ya, hayır ya, hayır ya. Ne oluyor ya?
Mutlu günümde hayatımın başrolü olur musun?
Öyle olmadı abi. Bir dahakine paraşütle atla, bir de öyle teklif et amına koyayım. Ne oluyor ya?
Heyecandan bak kalbim duracak. Benimle evlenir misin?
Evlenirim! Evlenirim!
Değişik.
Kendi patladı. Şöyle geçsene. Bakın. Dikkatli ol, düşmesin.
Buradan buraya nasıl geldi?
doksan beş mi? Hocam beş puan nereden gördün?
Anda farklı farklı düşünce. Zaten hayat acıması kim kaldırır ben düşünce. Geride yaşa.
Kızım manyak mısın lan?
Fotoğraf çekimindeyiz, lütfen kalkma, lütfen kalkma, lütfen kalkma.
Ya oğlum bu ne ya?
Baby, komm, ich lass dich tanzen. Es ist Samstagabend, ich sag mal machen. Lass den Tanzball an, Baby, komm, ich lass dich blasen. Es ist Miami, yesin. Fatih benim yarramı yesin.
<laughs> Adam ya.
İki, üç. Sen niye koşmadın?
Bir, iki, üç dedin. Hani dört nerede?
Bir açıldım, bir kapandım, bir üzüldüm, bir de güldüm. Ha hay.
Alkol kullanıyor musunuz? Sigara kullanıyor musunuz?
Orospu çocuğu kullanıyor.
Kumar oynuyor musunuz?
Ortaya bak bakalım.
You don't really want smoke, you ain't got that.
Ah.
Buna demiş o da şuna demiş.
Bunu story atacağım. Bunu aslanım herif bana. <laughs>
Mikro hesap işim yok benim. Otomatik beni herkesi. Yap. Skari skari işimde beni. Mikro hesap işim yok benim. Yap. Otomatik beni herkesi.
Ne? B, B, B.
Thousand love.
<laughs>
Can't stop myself from looking and noticing you, noticing me. Watch out, I've seen a type before. That girl is so dangerous. That girl is so dangerous. That girl is a bad girl.
Put your head
on my shoulder.
Terliyorum.
私はクラピカ。その必要はなくなった。
Arkadaşlar çok mutsuz. Böyle aynı anda böyle bir bin kişi abone olsa nasıl mutlu olurum biliyor musun?
E bu bitti mi ödül? Beş tane oldu mu bu? He? Beş oldu mu ya?